Hepinize merhabalar. Sıfırdan Priest serisinin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümümüzde çarımızı 60 level yapmıştık. Bu bölümde Border'la başlıyoruz. Birazdan Border'a gireceğiz. Bakalım Border'da başımıza neler gelecek. Evet, Border'a girdik. Hani Yılmaz Vural'ın deyimiyle bize tecavüz ettiler. O yüzden bir an önce Player Party'yi toplayıp kaçmak istiyorum. Düellomuzu attık ve dışarı çıktık. Şurada biriken görev materyallerimizi bankaya koyalım. Ondan sonrasında görevlerimizi yapmaya devam edelim. Görevlerden önce bir tur bir Draki'ye giriyorum. Draki'de level aldığım için bu kısmı göstermek istedim. Onun haricinde Draki'den herhangi bir şey alamadım arkadaşlar. Onun haricinde Estant görevlerimize tam gaz devam ediyoruz. Estant görevlerimiz var. Brahman partimiz de vardı. Klanımızın kurduğu. Burada epeyce bir takıldık. Sohbet, muhabbet. Ara ara AFK kaldık. Sonrasında görevlerimizi verdik. Yine ikinci tekrarlarımızı da yaptık.
But you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish.
Evet, A2'ye girdik bir. Şu an gece geç saatlerde biliyorsunuz tek atıyoruz. Klandan da bizi şutlamışlar doğal olarak. Ex klan olduğu için. Şöyle geçelim bakalım pazara. Üzerimizdeki parayı yeterse Large Breaker'dan bir tane de artı 6 almayı planlıyorum. 62 level olduk. 62 kağıdı alsam mı almasam mı, taş masrafının altından kalkabilir miyiz kalkamaz mıyız onu düşünüyorum bir yandan. Bir bakacağım. Şöyle bir dolanalım. Judgment Scroll 7.5 M'e koyulmuş pazarda. Bir yandan da diyorum artı 6 Large Breaker MP Recovery 23.5. 120 atak, bizdeki 108 atak, arada bir 12 atak fark var. Yani değer mi? Değebilir. Onun haricinde bir old takı alsam mı diyorum bir yandan da. Bir bakacağız bakalım. Yine birazcık bir pazar gezelim şöyle.
Ya da risk budur deyip gidip kutu mu kırsak acaba? Kutu fiyatlarına da bakalım. Kutudan bir Hellbreaker'ımızı alsak direkt güzel hemen Large Breaker'ımızı alırız. 7 setlerimizi 8 yaparız vesaire falan filan. Bakalım. 5'e koymuşlar. Biz bayağı uygun almışız o zaman. Sovereign artı 2'ler 3.5 GB. Arkadaşlar şansıma güveniyorum. 9 adet mavi kutu aldım. Buradan bir tane Hellbreaker'ım var. Onu da ya pazara atarız ya da baya atarız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, şans getirmesini dileyerek başlayalım kırmaya. İlkinden Dark Vayne. Durandal. Doll. Hellbreaker, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu arkadaşlar. Söylemiştim, buradan bize bir Hellbreaker geleceğini söylemiştim. Biliyorsunuz benim tarzım kasarak değil de birazcık kumar yaparak. Mükemmel bir şans. Diğerlerini de kırdıralım. Yok mu dual Hellbreaker almamız?
Yok amına.
Son iki kutu. Salamander Staff olsun. Hellbreaker almamız çok iyi oldu. Seride bize hemen bir tık öne geçirdi. Bir de Dark Vein'imiz var. Buradan da shell'leri kırdıracağım. Bir şey atmadı. Başka da high class itemimiz zaten yok. Olsun. Bizim için çok büyük bir şans oldu gerçekten. Hellbreaker pazardaki fiyatı ne kadardır bilmiyorum ama bizi baya baya rahatlatacak bir şekilde, yani en azından 62 kağıdımızı alıp üzerimize belli bir süre taş masrafımızı çıkarttık diyebilirim. Bakalım. Hellbreaker artı 0. Niye bu kadar kötü?
65M. Yani bundan 1-1,5 ay öncesinde GB fiyatları yani 110-120'lerdeyken 1 GB'ye yakın fiyatı vardı. Neyse olsun. Yine de paramızı ikiye katlamış olduk. Ben bunları direkt baya atacağım. Hiç satmakla vesaireyle uğraşmayacağım. 62 kağıdımı alacağım. Üzerime belli bir miktar taş alacağım. Ondan sonra devam edeceğim. 51M, 9M, yani 60M neredeyse paramızı 2x yaptık. 8M, 50M, bakalım 51M. Bu Hellbreaker'ı buraya verelim. Dark Vein'de burada bir yerde bir arkadaş da vardı. 9M'e yanlış hatırlamıyorsam. Hangi arkadaştı o? 9M, evet 9M de bu. 60M paramız var şu anda. Mükemmel oldu. Bir de üzerine dolümüz var. Hazır kumar yapıyorken şu iki çitini de bir deneyelim. Batış serisi gibi olacak diyeceğim ama olmayacak. Şuradan NPC'yi seçemedim. Evet. İkisi de artı 3. Bir 4 tane alayım. Yanarsa en azından daha az zarar etmiş oluruz. Çitin kafalı attım. Çitin kafalık artı 4'e yandı. Çok güzel şansım var. Bunu hiç beklemeden basacağım. Yanarsa yansın, yanmazsa yanmasın deyip. O da yandı. Tamam, sıkıntı yok. Salamander staff gerek yok. Daha fazla batmadan hemen bunları elden çıkartıp paramızı 60 M'e tamamlayalım. En azından bir tane dolümüz oldu. Boş verin. <laughs> Dol en azından bizi bir süre idare eder. Ben bir tane White Dragon Neck alalım kendimize. Platinum Earring'ler de çok pahalı ama Char'ın biraz defansının olması lazım. Old PE de alacağım.
Gerekirse para ihtiyacımız olursa tekrardan satarız zaten. Şöyle. Yani çok büyük bir fark yok ama olsun. Hemen şunu atalım. Bunu da atalım. Bunu para etmiyor çünkü. Şöyle. Evet, en azından elimizde avucumuzda bir şeyler olmaya başlayacak. Yani yüzük konusuna gelince yüzüklerimi tabii ki de gönül rock almak ister. Ama rocklar ne kadar bakalım. Old rocklar vesaire. Old rock da alalım hadi. 38 M paramız kaldı. Bir tane de old rock taktık. 7 STR. Yani bu böyle kalsın şimdilik. Çok fazla para harcamak istemiyorum. Başka 62 kağıdı satan var mı ona bakacağım. Bu arada 23.500'e bir Large Breaker'ım var. Alsam mı almasam mı o konuda kararsızım. Şuraları biraz daha gezelim bakalım. Belki burada 62 kağıdı satan başka arkadaşlarımız vardır. Şeytan diyor git bir daha kır. <laughs> Ama yapmayacağım tabii ki de. Old Rock satan başka bir arkadaşımız. 4749 Belt of Dex var. Biz bence burada 7.5 eme koyan arkadaşı bulup ondan 62 kağıdını alalım bence. Şöyle. Taşın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ona bir bakmamız lazım. Şöyle Judgment'ı koyalım artık. Şöyle şöyle yapalım.
Perfect, and I wish I were the same.
Bakalım.
Bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite.
1000 tane aldığımızda 546k. 4000 tane daha alalım. Bir 3000 tane daha alalım. 3M de üzerimize kalsın. 8000 tane taş şimdilik bence yeterli. Şöyle koyalım. Bir tane daha artı 6 Large Breaker alıp bu işi burada bitirelim. Large Breaker 23787, 23500 de vardı şurada. Gerçi 200k içinde. Çingenelik yapmaya gerek yok ama takdir edersiniz ki biz de yolumuzda olmaya çalışıyoruz. Bakalım. Large Breaker MP Recovery tamamdır. Bunu da aldık.
872 atak. 958 atak. Güzel, 120-130 atak fark ettiriyor.
Listen, there's collateral damage, I gotta go.
RPR'mizi yapalım. Yapamadığımız görevler vardı. Bunları yaparız artık şimdi.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.
Bazı materyal görevlerini yapmaya karar verdim. Normalde para cebimde dursun diyecektim ama şöyle seriden birkaç level daha alsam güzel olacak sanki.
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? You go. To let you go.
Evet, bu arada hazır elimizdeymişken anahtar görevini de yapalım. Bunun için Eslant Entrance'a giriyoruz. Burada Guard of Key NPC'sinde birinci seçeneğe tıklayarak ilk anahtarımızı alıyoruz. İkinci anahtar içinse Dodo'da Şerif bölgesinde bulunan Watcher of the Key isimli NPC'ye geliyoruz. Buradan da yine birinci seçenekten ikinci anahtarımızı alıyoruz. Üçüncü anahtarımız da Lunar'da bulunan Protector of the Key'de yine buradan ikinci seçeneğe tıklayarak anahtarımızı alıyoruz. Üçüncü anahtar Deru bölgesinde, onu da ikinci seçeneğe tıklayarak alıyoruz. Dördüncü anahtar Laiba'da, yine birinci seçenek. Beşinci anahtar Kalluga'da, onu da yine ikinci seçeneğe tıklayarak alıyoruz. Bu arada bir Tratons keselim. Son anahtarı da yine Lunar'da bulunan NPC'den ikinci seçeneği tıklayarak alıp görevi bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen gidip görevimizi verelim. Yüzdemizi de 31 yaptık. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.